Bu dersimizde arkadaşlar size Session oturum yönetiminden bahsedeceğim. Ee, şöyle index P H P diye bir dosya oluşturalım. Index P H P ve bir önceki derslerimizde olan e, cookie'lerde yaptığımız gibi bir giriş formu yapalım. Giriş P H P diyelim. Metot post. Kullanıcı diyelim. Kullanıcı. Name alanı kullanıcı olsun. Submit butonu yapalım. Tek alanla giriş yapacağız arkadaşlar. Tabi bu alan e, isterseniz çoğaltabilirsiniz. E, fakat biz sadece tek alan girişi yapacağız. Yani kullanıcı adıyla giriş yapacağız sadece. Lokal hostumuzu çağırıyoruz. Dersler. Evet. Kullanıcı girişi yaptığımız zaman bizi giriş P H P diye bir dosyaya gönderecek. Giriş P H P diye bir dosyaya gönderdi arkadaşlar. Bu dosyamızı oluşturuyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ee, kullanıcı diyelim eşittir post kullanıcı. Kullanıcıyı aldık. Ve burada arkadaşlar e, giriş P H P'de bir session oturumu açıyoruz. Ne diyoruz? Session kullanıcı eşittir kullanıcı. Bakın buradaki anahtar değerine kullanıcı isimli bir değer tanımladık. Hangi değeri? Po-, e, formdan gelen kullanıcı isimli form değerini. Ve bunu ekrana yazdıralım arkadaşlar. Echo e, şöyle yazdıralım. Echo diyelim. Ya da burada oturum açıldıktan sonra echo Kullanıcı adınız şu şekilde süper globali kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi hakikat diyelim. Giriş yapalım. Bakın kullanıcı adınız hakikat dedi. Şöyle boşluk vereyim. Burada hatta şöyle bir kontrol yapalım. If kullanıcı eşittir eşitse boş, header location index P H P. Eğer boş değilse else burayı açıyoruz arkadaşlar. Giriş diyelim. Bakın geri buraya gönderiyor. Bir kontrol daha yapalım. Else if kullanıcı değilse eşittir hakikat, gene index P H P'ye göndersin. Else hakikat ise kullanıcı açılsın. Bakın başka bir şey yazalım. Mesela webmesut yazayım. Giriş dediğimde tekrar buraya gönderiyor. Hakikat diye yazdığımda giriş yapıyorum. Bakın kullanıcı adınız hakikat. Oturum açılıyor burada arkadaşlar. Fakat bu oturumu bir başka sayfaya, yani hesabınız diye bir sayfaya girdiğimiz zaman hesabınız P H P diyelim. Bunu da açalım front page editörümüzde. Buraya taşıyabilmek için arkadaşlar burada P H P'nin ilk satırında arkadaşlar session e, start diyoruz. Tabi bunun yanına output start fonksiyonunu da yazıyoruz. O B start. Bu fonksiyonları ikisini birlikte yazıyoruz ama birinci satırda yazılması şarttır arkadaşlar. Yani ilk P H P'nin taglarının hemen altına bu satırı açıyoruz arkadaşlar. Ve burada oturum açıldıktan sonra header location hesabınız P H P. Hesabınız P H P sayfasına gideceğiz arkadaşlar. Bakın oturumumuzu açalım. Gördüğünüz gibi hesabınız P H P sayfasına geldik. Burada bir kontrol yapıyorum. P H P kullanıcı eşittir Session kullanıcı. Hani burada tanımladığım bir kullanıcı isimli anahtar değere sahip session oturum vardı ya arkadaşlar. Artık bunun içerisinde bu oturum tanımlandı. Süper global olan session oturumunun içerisinden bu değeri alıp kullanıcı isimli değişkene atıyorum. Ve diyorum ki if kullanıcı eşittir eşitse boş, echo bu sayfaya görüntülemek için oturumu üye girişi yapalım diyelim ya da üye girişi yapın. Else eğer boş değilse echo üye girişi yaptınız. Kullanıcı adınız kullanıcı. Şimdi sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Bu sayfayı görüntülemek için üye girişi yapın diye bir hata iletisi verdi. Değil mi? Peki geri dönüyorum. Hakikat diyorum. Giriş diyorum. Burada bir hatamız var. Oturum taşınmadı arkadaşlar. Neden oturum taşınmadı? Buraya da session start diyorum. Burada da oturum başlat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bunu kaldırdığım zaman ne oluyor? Bu sayfayı görüntüleme için üye girişi yapın diyor. Session start fonksiyonunu buraya da yerleştiriyorum. Üye girişi yaptınız. Gördüğünüz gibi oturum başlatılmadığı takdirde bu değer tanımlanmıyor. Ve biz arkadaşlar bu oturumu ee, sayfayı kapattığımız zaman, yani şu şekilde kapattığımız zaman oturum otomatikman kapanır. Localhost dersler hesabınız isimli P H P dosyasına gittiğim zaman bakın sayfa görüntülenemiyor. Niçin? Session start olmasına rağmen bu sayfa görüntülemek için üye girişi yapın diyor, değil mi? Ama üye girişi yapıp hakikat dersek gördüğünüz gibi direkt hesabımız açıldı. Session oturumu sayfa kapatılana kadar devam eder. Evet, Session oturum yönetimi de bu şekilde. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.